Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar, Age of Civilization ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi e, bölümümüze başlamadan önce aşağıya bıraktığım linkten bu senaryonun güncellenmiş versiyonunu hem telefonunuza hem de bilgisayarınıza kurabilirsiniz arkadaşlar. Ya da veya da yeni senaryolar daha ekledik. Onları da indirip oynayabilirsiniz. Şimdi biz bir önceki bölümde neler yaptık dersiniz. Balkanları tam olarak bizim içimize aldık. Şuna bakarsanız Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu yıktık. Ve daha aslında ilerleyemeyeceğiz zaten. İlerlemek için bir sebep yok, bir neden yok. Çünkü Osmanlı Balkanlarda bu kadar sayılabilir. Bu bölüm Fransa, Necid, ondan sonra şu Yemen ve Rusya olmak üzere hepsine saldıracağım. Eğer bu bölüme sığarsa, sığmazsa da bir sonraki bölüm artık finalimizde beraber yaparız. Ama ondan önce bir Fransa'ya bir çökelim değil mi? Fransa kendine çok güveniyor abi. Fransa'dan topraklarımızı aldığımız zaman topraklarımız tam olarak tamamlanmış olacak. Afrika tarafında da. Şuralardan askerlerimi basacağım. Buralar zaten çorak arazi. Bir de şuradan bas. Nüfusum yetmiyor. Peki. Fransa'ya çökmemiz lazım buradan. Fransa'ya çökersek kazanırız biz bu savaşı. Diplomasiden bir bakıyorum e, nüfus ekonomisine ve eyaletlerine. Eyaletler bu şekilde dağınık bir şekilde konumlanmış eyaletleri. Ama bizi durduramaz sanmıyorum. O yüzden biraz daha asker basacağım. Hatta bakın arkalardan da destekler getireceğim. Fransa'yı iki dakikada alacağız. Şimdi şu şekilde. Arkadaşlar bu arada aşağıdan like atmayı unuttuysanız aşağıdan iki dakika hemen like atabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Bir önceki bölüme attığınız like'lar olsun. Hepsine de teşekkür ederiz. Sizler için uğraşıyoruz. Hadi bakalım. Bu Fransa'yı alacağız. Ondan sonra yeni serimiz bu arada e, kafamda daha kurmadım. Ya Kanuni Sultan Süleyman olabilir ya da Orhan Gazi olabilir arkadaşlar. Zaten Age of Civilization iki kanallarında tek yapan biziz bunu biliyorsunuz. Şimdi şurayı alıyoruz. Ondan sonra bakın bu askerlerin hepsi zaten buna yetecektir bu Fransa'ya. Sen de buraya geç. Ya da Süleyman Şahoğlu Ertuğrul da olabilir arkadaşlar. Savaşımı ilan ediyorum. Fransız Guyanası diye birisi bunun vasalıymış. Bizi tehdit etmez. Biz artık gücümüzün doruğunda bir devletiz. Bizi yıkabilecek güç yok bence. Sen buraya git, sen buraya git. Ee, sen şuraya git. Sen de buraya. Bak şimdi. Bu adam şuralarda bak. Şu mouse'la gösterdiğim yerlerde fazla asker olabilir. Onun dışında başka yerlerde asker olamaz. Zaten buraları görüyorsunuz. Nüfus kıtlığı var. iki yüz yirmi dokuz insan var. Buralardan insan basamaz. Mustafa Kemal Yunanistan Savaşı'na katılma isteği. Vay anasını. <laughs> Ama abi Yunanistan diye bir şey kalmadı, haberin olsun. Şimdi sen buraya gel. Sen buradan ilerle.
Dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz oradan fazla asker çıkıyor. Şöyle bakın, nüfuslara görürseniz elli binlik bir insan nüfusu var. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi sen buraya gel. Sen şuradan parçalan. Sen bu şekilde ilerlersen bu iş bence tam tıkırına girer. İlerle. Oo, oradan bak bizi değişti, güzel. Helal lan, rakiplerim güçlü. Rakiplerim güçlü olması beni mutlu ediyor. Evet, e, ondan sonra bakın şuradan ilerleyeceğim. Buradan gideceğim. Bu arada bu seriye yüz elli like gelirse, e, bir günde iki tane video atacağım arkadaşlar. Hepsi de Age of Civilization iki üzerine olacak ya da Hearts of Iron dört de olabilir. E, tam olarak bilgim yok zaten, size sorarım anketlerden. Siz de oylarsınız. Şimdi bakın buralarda kırk yedi binlik bir ordular falan var. Bu ordular bizi yer abi. O yüzden yani kırk yedi binlik bir nüfus var. iki dakikada bunları şey yapabilir, ordu yapabilir. Hmm. Osmanlı'yı her seferinde gücüne çıkarmayı başarıyoruz. doksan üç harbini başarılı olmamız lazım ya. doksan üç harbini almamız lazım. Umarım alabiliriz. doksan üç harbinden başarısız çıktık. Bir daha gireceğiz çünkü savaşa. Bu sefer seksen altı harbi diyelim buna. Şimdi ilerleyin abi. Orduların hepsi gelsin buraya, tamam mı? Yunanistan savaşı. İlk savaşı kazandık, tamam. Yunanistan yok abi artık, anla. Ben bu arada seriye uy-, senaryoya uymadım biraz. Yunanistan sinirlendim. Hemen yıktım Yunanistan'ı. Şimdi Fransa'yı alıyoruz. Buradan. Bu arada şu topraklar kolonize edilemiyormuş. Onları yeni öğrendim. Ee, yani benlik bir sıkıntı yok. Senaryonun V bir versiyonu olduğu için olabilir. Joseon Kralı'yla ateşkes süremiz dolmuş. İspanya'nın topraklarını almamıza gerek yok. Zaten şu an hedefimize ulaştık. Ee, geri çekeceğim bu askerleri. Nereye çekelim? Kalemiz var mı? Evet, kalemize çekelim buradan. Tunus Kalesi. Kalesi. Şimdi buradan şunlara bas. Şimdi genel istatistiklerimize bakalım. Abdülhamit'imizi görüyorsunuz. Harita biraz kaydı aşağı, kusura bakmayın. Dur oğlum, ne oluyor ha? Abdülhamit'imizi görüyoruz. E, dört yüz kırk dört eyaletimiz var. on iki milyon altı yüz elli beş bin altı yüz doksan beş nüfus. Bayağı kaliteli bir nüfusumuz var gerçekten. iki milyon altı yüzde nüf-, e, ekonomimiz var. Her şey olması gerektiği gibi diyelim. E, Yemen'e sava-, Yemen'e savaşa gitmeyeceğim. O yüzden direkt olarak ultimatum yollayacağız buna. Yoksa abi buraları senin... Aa, şey yapamıyoruz. Dur. Dur bekle. Tamam. Ultimatumumuzu gönder. Eyaletleri talep et. Böyle. Al bakayım şunları. Sonrasında şurada küçük topraklarım var. Asimilasyon olmayan. Bunlar da asimilasyonlarını tamamladık mı? Yemen şimdi kabul edecektir. Evet, kabul etti. Aynı şekilde Necit'e de yapacağım a-, e, aynı hareketi. Ultimatum gönder. Eyaletleri talep et.
Tamam. Güzel oldu bu. Hepsini aldık buradan. Kaydete basıyorum. Ve topraklarıma katıyorum abi. Sen de gel. Güzel. Osmanlı yine eski gücüne yavaş yavaş kavuştu diyebiliriz arkadaşlar. Ee, Kırım seferinin yeniden gideceğiz. Kırım'ı alacağız yeniden abi. Ve bu buraya kadar izleyenlere de şimdiden çok çok teşekkür ederim. Umman'ı da alalım abi aynı şekilde. Umman'a da yapalım aynısını. Zaten bunlar güçsüz devlet. Bizim bunlarla savaşmamız bile gerek yok abi. Ruslar tehdit ettiği için toprakları verip geri savaşa çıktık. Aha. Beklediğim savaş. Bu ne lan? Gel bakayım abi sen. Ruslara, oğlum Yunanistanlara biz niye bu toprakları verdik? Sen kimsin lan? Savaş ilan et. Şımarık devlete bak. İlerle abi. Tamam güzel. İki dakikada yıktık. Sen kimsin ya? Yunanlara bak. Evet, e, Yunanistan'la barışımızı yaptığımıza göre hızlı bir şekilde Ruslar tarafına bir askerler dizebiliriz ve Rusya'ya karşı savaş ilan edebiliriz arkadaşlar. E, şimdi bakın ben buralara bu şekilde askerlerim hazır zaten. Hazır konumda bekliyor. doksan üç harbini unutmadık. Kolonize edilememiş eyaletler sıkıntımız vardı. Bunları da düzelttim arkadaşlar. sıfır nokta sekizlik bir araştırma puanı istiyor. Yapacağız inşallah. Şimdi ben buralardan asker basacağım. E, hızlı bir şekilde yöneleceğiz. Bakın şimdi Moskova'ya kadar gitmeyeceğim. Sadece Kırım'a kadar alacağım. Daha sonrasında bırakacağım zaten, ee, sevgili Rusyacı. Şimdi askerlerimi çekiyorum bu taraflara. Sen de bu sınıra geç. Şöyle konuşalım bakalım ordular. Sen buraya git. Sonra şuradan bas. Tamam mı? Osmanlı zaten Balkanlarda ve Afrika tarafında olsun tüm güçlerini tamamladı bence. Sadece şimdi gereken tek şey Karadeniz. Karadeniz bizim olacak abi. Anlamam ben. Ben vereceksin bu Karadeniz'i bana. Hatta İstanbul'dan da basalım ordularımızı. Çıkarma yapacağız haliyle. Ordu falan şu Trabzon'dan da bas. Gerze'den de bas. Tamam. Ruslar tehdit ettiği için toprakları geri verip savaştan çıktık. Abi ne vermesi? Hala toprak veriyorum. Ben güçlüyüm, bırak beni. Savaş ilan et. Gir bakalım sen şu Rusya'ya. Belki bu bölüm final bile yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü e, görüyorsunuz hedefimiz olan tüm yerleri yavaş yavaş alıyoruz. Rusya'dan sonra bir devlet daha var. Orayı da yıktıktan sonra tamamlanacağız. Şimdi şöyle ilerle bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde git. Bakın buralarda limanım yok. Ordum o yüzden biraz geç gidebilir. Sıkıntı yok. Ordularım oraya kadar yetişecektir zaten. Siz buradan gidin. Buraya kadar izleyen arkadaşlar da şimdiden çok çok teşekkür ederim.
Şöyle gel bakayım. Gel, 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 gel. Tamam, güzel. Sen de buradan ilerle. Aa, oraya geçemedik. Abi sen ciddi misin? doksan askerle oraya giriyor ya. Tamam. Kırım'a kadar gireceğim ben. Ben gireceğim bu Kırım'a. Gel bakayım sen de. Osmanlı kardeşim, Osmanlı ile savaşıyorsun sen. Şimdi güzel bir şekilde al-, ilerleyelim. Bu senaryoyu ben kendim güncelleyip linkini arkadaşlar forum sitemize ekledim. Hatta yanında birkaç daha senaryolar falan ekledik. Oradan da onları gidip indirebilirsiniz teker teker. Şimdi sen buradan git. Sen buraya git. Güzel. on dört bin askeri bu şekilde parçalayacağım. Daha sonrasında şu İstanbul'dan biraz daha asker getirip ilerle abi. Karadeniz bizim olacak. Karadeniz bizim olacak. Hep bunu söyleye söyleye alacağız bence. Güzel. on iki bin asker geliyor sonunda. on iki bin askerin gelmesi güzel. Bu arada arkadaşlar yorumlara challenge önerileriniz varsa yazmayı unutmayınız. Yakında challenge şeylerine başlayacağım Age of Civilization ikide. Gerçekten güzel bir seri olacak. Oynatma listesinde yap. Şimdi hocam sen buradan git. Sen de buradan git. on bin askerim var. on bin askeri direkt Sevastopol'a çıkaracağım. Buradan git sen buraya. Sen de buraya. Şöyle ayarlarsak hepsini bence hiçbir sıkıntımız olmayacaktır. elli dokuz bin ordu mu? Moskova nerede? Bak şimdi. Moskova'nın etrafını kuşatalım. Sen buraya git. Sen buraya, sen de buraya, tamam mı? Yürüyün bakayım paşalarım. Çok hızlı ilerlememiz lazım. Bu savaşı bitirmemem, bitirmemiz lazım bir an önce. Çünkü e, Rusların sıkı dostları gelebilir. İspanya olsun falan. Gerçi bize karşı bir savunma yapamıyor pek. Aha, aha, yavaş yavaş geldik arkadaşlar. İlk bölümümüzü izleyenler varsa şu an ki Ruslar yine aynı şekilde biraz daha geride durup öyle savaşa giriyorlar. Ama evvelallah bir korkumuz yok bence ya. Şöyle bas ordularımızı. Asker alacağım direkt. Sen buraya git. Sen de buradan şöyle ilerlersen. Ne yapalım abi? Deniz taraflarına mı gidelim yoksa bu tarafa mı? Bu tarafa gidelim ya. Bizim hedefimiz oralar değil çünkü. Tamam, Osmanlı'nın hedefi Cihan Fethi ama e, serinin finali için Rusların toprakları lazım. Daha sonrasında yeni bir sultana geçeceğiz biliyorsunuz. O yüzden dikkatli ve temkinli oynamamız lazım. Ben teknolojiye biraz daha yatırım yapacağım. Kolonize edeceğim şuraları. Sonrasında Şir-, Şirvan'ı alalım. Şirvan gibi bizim olsun. Bakalım yapabilecek miyiz ya? Sen buraya geç.
Evet, şimdi Karadeniz'e geldik. Az kaldı. Oradan bak biraz daha düştük buradan. Buradan gücümüz düştü biraz. Ama sıkıntı yok, devam edeceğiz. Belki de var ya bu bölüm Moskova'yı bile düşürürüm ben. Ben kendime güveniyorum abi. Yapabiliriz bunu. Az önce oradan bir çıkarma yedim. Bunlar şeyle savaştaylardı en son. Qing Hanedanı'yla. Ay, barış mı yapmışlar acaba? En çok bana yöneliyor. Şimdi sen buradan git. Burada asker yoktur bence. Şu şekilde parçala bunları. Siz ilerleyin abi. Siz ordularım, siz ilerleyin. Sen de buradan git. Şu an benim teknolojim kaç oldu? sıfır nokta altmış dokuz. Az kaldı abi. Şuradan şuna ver. on beş şuna verdik. Tamam. Age of Civilization iki oynuyor oynuyor ustalaşıyoruz yavaş yavaş. Şöyle ilerlesinler bakalım. Tamam, güzel. Bize karşı daha bir hareket yapmadı. Bakalım bu tur on, ilk ona mı gelecek? Dur hadi bakayım. Şu an iyi gidiyoruz. Gerçekten iyi durumdayız. Abi çok iyi. Saldırmadı bize. Neden acaba? Tur mu geçti? Tamam, siz buradan gidin. Ee, Rus taraflarındaki askerlerimi toplamakta biraz zorlanacağım. Çünkü her yerde dağınık askerlerim var. Sebebi zaten belli. Şuna bakar mısınız? dokuz bin dört yüz yirmi biri şuraya çekelim. Moskova'nın arkasına. Moskova'yı düşüreceğiz bu bölüm. Tamam. Sen buradan. Sen de buradan gidersen. Güzel oldu ya. Şöyle bir tur başlatacağım. Şuradan askerlerim hazır mı? Siz buraya gidin. Tamam mı? Siz de buraya gidin. Şuraya gitmeyecekler. Tamam, bir şey yapamadı. yedi bin sekiz yüz doksan maşallah. Tamam. Denizden çıkarma yapıp ordularını yıktık orada. Bana tabi oldular artık. iki milyon iki yüz doksan bir bin param var. Güzel ya, iyi durumdayız hala. Az önce bana karşı birisi savaş mı ilan etti? Şu orduları şu geriye çekeceğim. Buradan az önce ben bir çıkarma yedim sanki. Bana, sen benimle savaşta mısın? Yo. Kaçar Hanedanı benimle iyi. Hocam oradan bir şey oldu az önce. Ben gördüm ya. Siz buraya ilerleyin. Hadi Abdülhamit'im. Bir şeyler yaparsın sen. Güzel. Tamam. Sen de buradan ilerle. Sen de şuraya gidersen. Oğlum burada hep parçalanmış askerler var lan. O zaman ne yapalım biliyor musun? Moskova'ya gelmişiz zaten ya. Moskova bizim olacak. yedi bin dokuz yüz doksan biri Tuli'ye çek. üç bin altı yüz kırk sekizi buraya çek. Sen de buraya.
Bir final olacak ya. Hadi bakayım, Abdülhamit'imi taşıdık bakalım yukarı. Kaçar hanedanım. Bunları da saldırsak mı acaba? Şuralardan asker bas. Belki bunlara da saldırırız ya. Almam, almak istediğim topraklar var bunlardan. Şöyle şuralara da bas. Tamam. Artık param bitti. Ee, artık araştırmayı kapatabilirim bence ya. Şöyle bakayım, yetmiş dört olmuş. Hadi abi ilerle. Of, iki bin iki yüz doksan üç. Moskova. Oo, Moskova'yı vermiyor. Bak sen bak. Moskova'yı demek vermiyorsun ha. Araştırmaya bir tık daha vermemiz lazım. seksen olmadı daha. Kabul et. Birleşik Krallık toprak izni istiyor. Geçmek istiyormuş. Hemen verdim topraklarımı. Geçebilsin diye. Sen buradan git. Sen şuradan hemen ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunların ekonomisi kaç? dört yüz yirmi dört bin. Ee, bakayım şöyle. Bu askerler bunları tutamaz. Şu biraz daha bas. Zaten Tahran dibimde abi. dördüncü Murat'ta yaptığımız gibi yapalım. Bunları da alalım. Bas şunları da. Güzel. Daha sonrasında buradan savaş ilan et. Gir lan buraya. Topraklar çok bitişik basılmıyor. O yüzden buradan hemen şu şekilde alacağım topraklarını. Ee, siz buraya girin. Siz de buraya girin. Sen buraya gir. Güzel. Bunları iki dakikada yıkarız ya biz. Of, Çinkana'dan yeniden savaşa dahil olmuş. Kardeşim gel şu barışı yap bak. Adamın sinirini bozma. Teknoloji puanım kaç oldu benim? yetmiş yedi hala var. Hala var abi. Adamlar bir de ismini Rus İmparatorluğu yapmış. Çıldıracağım ya. İstemiyorum varsa bunu al. Bana sen şu Kırım'ı ver yeter. Şimdi sen buradan git. on üç. dört. Ee, şuradan bir toprağımız da olması lazım. Tamam. Bu barışı yap bakayım. Oğlum barış yapmıyor adam, şaka gibi ya.
Adam barış yapmıyor. Bu ne oğlum? Senin benimle barış yapman lazımdı. Barışımızı yap abi, gel. Vay anasını be. Ruslara bak sen. Ekonomine bakabilir miyim ben? dört yüz doksan iki bin ekonomim var abi. Sen niye barış yapmıyorsun? Ç- Çıldıracağım, bu ne ya? Adam toprak vermek istiyor herhalde bana. Al kardeşim, ben yemedim sen ye. Tahran'a gidelim biraz daha. Ya Fransa gibi olsanız ya, uslu çocuk olun biraz ya. Savaşamıyorsunuz abi. Çekilin işte topraklarımdan. Tahran'ı alayım hemen. Tamam. Bakayım şöyle bir. Moskova hala bende. Hala barış yapmıyor. Oo, sekiz bin. Oy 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 maşallah. Sen buradan gidersen tamam mı? Sen de buradan git. Şöyle güzel bir şekilde alalım topraklarını. Ee, sen buraya gir. Moskova hala bende mi? Evet bende. Moskova. İsme bak. Sen burada ne yapacaksın biliyor musun? Kaçaran hanedanlığına biraz daha gir. Şuralardan biraz daha parçalanmaya çalışacağım. Ver bakayım sen şu toprakları. Şöyle araştırmaya kapatıyorum. Şuraları alacağım. Ver abi, ver ver ver. Maşallah topraklara bak. Bedava toprak abi işte. Kaçan hanedanlığı hala savaşmaya devam ediyor. Hala Ruslar da savaşmaya devam ediyor. Kardeşim bu ne cesarettir. Yapmayın, gözünü seveyim. Bırakın şu savaşı da. beş yüz otuz, yüz kırk üç, yüz altmış bir. Bak şu an Ruslarla barış yapabilirim. Ver abi.
Şöyle şuralardan kız. Şuralardan ver. Hayır hayır dur. Yanlış almışız. Varsa bu falan da ver. Heh. Hayır dur, biraz daha alabilirim toprak. Aç gözlü ben. Abi. dört. Ee, şöyle alalım. Şuradan ver. Talepleri gönder. Bak seni yedik bitirdik kardeşim. Ver şu toprakları artık, ver. Artık Ruslar diye birisi kalmadı ortalıkta, anla. Dünya artık bana oynuyor. Sen bana vereceksin bu toprakları artık. Mecbursun, ver. Abi şaka mı ya? üç bin dokuz T yap. Sen, siz buraya gelin. Siz buraya toplan. Ya kardeşim barış yap artık. Gözünü seveyim. Kaçar hanedanı? yüz yetmiş beş, yüz yirmi üç. Vasallaştırma talep et. Kaçar hanedanını al. Kaçar hanedanını aldık. Güzel. Oh, bir onları alabildik zaten daha. Şöyle hemen Kaçar hanedanına ultimatom yollayacağım. Hakaret talep et. Et talebi. Ultimatom gönder. İhlak talebi yüz yetmiş dokuz bin ordu. Seni ihlak şey edecek diyeceğim. Ve topraklarıma katacağım abi. Bu kadar basit. Gel lan barış yapalım. Ver bakayım sen şu top. Ne oluyor lan? Heh, şöyle ver. Şuralardan kız. Ver abi. Güzel. Sen buradan al. Buradan al. Buradan al. Güzel. Talepleri gönder diyorum. Abi oh be, sonunda barışımızı yaptık ya. Bu ne ya? Sen böyle devlet misin? Nasıl bir devletsin sen? Anlamadım ki. Şu kolonize edeceğim şuraları hemen. Şuraları da et. Et abim et. İsyanlar çıkabilir. Hemen hızlı bir şekilde, e, şuraları yapacağım. Şöyle bakar mısınız abi?
Oh be, sonunda tamamladık topraklarımızı. Sonrasında kolonize edemiyorum hala. Topraklarımızın yarısı, hatta tamamını tamamladık bence. Tüm kıtaya yayıldık. Ee, zaten fazla ilerlemenin de bir sebebi yok. Abdülhamid serimizin de burada finaline geliyoruz. Ee, üç milyon altı yüz on altı ekonomi, on yedi milyon iki yüz seksende nüfusla serimizin finalini yapmış bulunmaktayız. Yeni serilerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıya hangi sultanla oynamamı iste-, istiyorsanız yazmayı kesinlikle unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bay bay.